Her şey üst üste geldi.
Kendisini hiçbir zaman önemli ve büyük bir teknik direktör olarak görmedi.
Kendisini bir anda Real Madrid'de buldu.
Tribünlerin hınca hınç dolmadığı maçlar da yaşadı Real Madrid.
Yapmadığı şeyleri yapmaya başladı.
Biraz zor ve ağır bir olay bence Mert.
Kupa alıp gitmeyi tercih ederdi o tazminat yerine.
Ateş Arabalarına hoş geldiniz. Mert Aydın'la birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi bir teknik direktörün anatomisini konuşacağız. Jose Mourinho. Jose Mourinho büyük bir futbolcu değildi Mert. Ama babasının futbol antrenörlüğü, futbolla çok yakın olması yavaş yavaş onun da futbol olan ilgisinin artmasına yol açtı. Ve sonra Jose Mourinho, ailesi biraz karşı çıktı ama Lizbon'da spor akademisinin futbol bölümüne gitti ve teknik direktör olmak için ilk uğraşlarına başladı.
Evet, yani tabii hani klasik geçmişteki teknik direktör modeli futbol oynayıp üst düzey futbol oynayıp sonra futbolu bıraktıktan sonra hocalığa geçen formül. Mourinho'nun biraz daha farklı. Evet, o da futbol oynadı ama daha çok alt liglerde 23-24 yaşına kadar futbol oynadı. Ama hiçbir zaman kendi deyimiyle de parlak bir oyuncu olmadı. Hatta çok ilginç bir şey var. Hani Mourinho'nun takımları genelde fiziksel olarak çok güçlüdür. Jose Mourinho da fiziksel gücü yeterli olmadığı için iyi futbolcu olmadığını düşünüyor kendisinin.
Bir de Mourinho'nun yani Porto dönemine de baktığımızda hani o şampiyon olduğu anda madalyayı boynundan çıkartması, yavaş yavaş Avrupa'ya açılımının başladığını göstermesi, Mourinho'nun biraz daha farklı bir yapıda bir teknik direktör olduğunun da en önemli işaretleriydi sanki.
Evet. Ya tabii şimdi Jose Mourinho da birçok büyük teknik adam gibi detaylara çok fazla meraklı olan, en küçük detayı, kim nerede ne yapacak, işte duran toplar nasıl kullanılacak, nasıl savunulacak, her türlü detayı sonuna kadar düşünen, analiz eden bir teknik direktör. Ama bunun yanında da biraz o Portekizli olmanın da verdiği bir kendine has farklı bir tavrı var.
Porto'nun daha önce Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası var. Ama Mourinho ile aldığı kupa çok daha zor ve başarının en üst seviyesi olarak değerlendireceğimiz bir kupa sanki.
Doğru. Tabii ki bazen insan şansı da ihtiyacı vardır insanın. Ama siz o şansı kullanabiliyorsanız o şans bir şey ifade eder. Jose Mourinho'nun Porto ile kazandığı Avrupa Şampiyonluğu'nda birçok enteresan şey var. Yani her şey üst üste geldi. İşte Manchester United'ı elediği maçta Manchester United'ın golü offside olmadığı halde offside diye sayılmadı mesela. Ha, belki o geçerli olsa belki Mourinho daha sonraki yıllarda parlayacaktı. Ben hiç her şekilde parlayacağını düşünüyorum ama hani o sene o sene olmayacaktı ama sonraki sezonlarda bu gerçekleşecekti. Ya da işte aynı sene o kupanın diğer büyük favorisi Milan Deportivo'ya 4-1'den tur vermeseydi. Neler, yani bilemiyoruz neler olabileceğini ama sonuçta Jose Mourinho da bu işi gerçekleştirebilecek, o şansı kullanabilecek bir teknik direktördü. Tabii ki işte klasik hikaye hepimiz biliyoruz. Sen biraz önce akademi meselesini anlattın. İşte annesine sanki sosyal bilimler fakültesine giriyormuş gibi yapıp öbür kapıdan çıkıp spor akademisine girişi gibi hikayeler var. Ama galiba en büyük şansı o yakaladığı şansı da iyi değerlendirdi tabii ki. Bobby Robson'ın Benfica'nın başına geçmesi. Ve Benfica'nın İngilizce bilen bir, hem İngilizce bilen hem de bir teknik direktörlük diploması olan bir yardımcıya ihtiyacı olması. Ve oradan Jose Mourinho'nun üst düzey futbola girmesi. Çünkü Bobby Robson'la birlikte toprağı bol olsun Benfica, Porto ve Barcelona'da birlikte çalıştılar. Ve bu da onun için çok çok önemli bir tecrübe oldu. Hatta şöyle şeyler de var. Bir kere şunu söyleyelim. Bobby Robson belgeseli seyretmeyenler mutlaka o belgeseli seyretsinler. Bobby Robson belgeselini onu anlatalım. Bobby Robson çok gerçekten iyi bir insan ve de Jose Mourinho'nun fikirlerine de inanılmaz derecede saygı duyan, onunla konuşan bir insan. Çok o anlamda faydalı bir kişi. Hatta şöyle bir espri var. Bazı maçlarda önceki taktik konuşmalarda Jose Mourinho'nun sevmediği ya da hoşuna gitmeyen bazı taktikleri çevirmediği hep konuşuluyor. Kendisi de anlatıyor espriyle karışık olarak. Ama şeyden sonra Bobby Robson'ın Barcelona'dan ayrılmasından sonra Van Gaal'le de çalışmaya devam etmesi, aynı zamanda Barcelona B takımını çalıştırması. Hepsi onun için çok çok büyük tecrübeler. Ve ardından da işte Benfica'ya gidiş, orada başarısız oluş, üstüne işte Leiria'daki başarısı. Bobby Robson'ın Barcelona'dan ayrılmasının ardından Louis van Gaal geldi Barcelona'nın başında. Ama Louis van Gaal'le de çalışmaya devam etti. Ondan da büyük bir tecrübe aldı.
Ve ardından da işte kendi şansını denedi. Benfica'da birkaç ay çalışabildi, gönderildi. Ardından União Leiria gibi bir takımı iyi bir noktaya getirince Porto'ya geldi ve Porto'da da kendini gösterme şansına sahip oldu. Ama hep şuna da karşı karşıya kaldı teknik direktörlük hayatı boyunca. Niçin güzel futbol oynatmıyor? En çok karşılaştığı konulardan bir tanesi, sorulardan bir tanesi oldu herhalde. Ama o her zaman çok zeki bir adam olduğu için zekice cevaplar vererek kurtulmaya çalıştı ama maalesef hiçbir zaman da çok güzel futbol oynatmadı. Onu da altını çizmek gerek.
Onunla ilgili parantez açayım. Özellikle Johan Cruyff kendisini hiçbir zaman önemli ve büyük bir teknik direktör olarak görmedi Jose Mourinho'yu ve en çok eleştirilenlerin başında yer aldı Johan Cruyff Mourinho konusunda.
Evet, hatta şöyle bir şey var. 2008'de Barcelona yeni teknik direktörünü ararken Jose Mourinho da bir sunum yaptı Barcelona yönetimine. Ve bu sunumda Barcelona'yı nasıl yeniden eski gücüne kavuşturacağını anlattı. Ardından da kadrosunu, ekibini açıkladı ve Bossa'da Barcelona B takımını çalıştıran Pep Guardiola'nı da yardımcı olarak istediğini, yanına yardımcısı olarak istediğini söyledi. Şunu çok iyi biliyoruz çünkü Jose Mourinho'nun Barcelona'da bulunduğu dönemde beraber futbol sohbeti yapmaktan hoşlandığı kişilerin başında Pep Guardiola geliyor. O da çok enteresan bir, hatta diğer üçüncü bir adam daha var. O da önemli bir teknik adam oldu. Laurent Blanc. Aynı dönemde o da Barcelona forması giymişti. O yüzden de Guardiola'yı yardımcısı olarak istiyor. Ancak bir süre sonra Guardiola da bir sunum yapıyor ve ondan sonra Guardiola takımın başına geliyor. İşte sonra Inter'i Avrupa Şampiyonluğu'na götüren bir Jose Mourinho var. Mourinho'nun bulduğu formül şu. Mourinho bir şekilde kendi analizleriyle hücuma yönelik çok hücum oynayan, işte topa sahip olarak oynayan takımlara karşı nasıl oynanabileceğini formülünü çıkardı herkese. Ve bu formülle işte Porto ile Avrupa Şampiyonluğu, Inter'le Avrupa Şampiyonluğu kazandı. Bu şu demek değil, daha zayıf takımlarla oynarken tabii ki öyle oynamıyordu. Ama daha güçlü takımlarla ya da topa sahip olmaya çalışan takımlarla oynarken bu tür bir oyunu zaman zaman çirkeflik noktasına oyuncuların ulaştığı bir takım yan yollara da sapılan, aslında geçmişte çok örneğini gördüğümüz bir oyuna kendi doğal yetenekleriyle, analizleriyle farklı bir açılım kazandırdı. Ardından da kendisini bir anda Real Madrid'de buldu. Yani Real Madrid onun gibi oynatan bir teknik adam için ne kadar doğru bir tercih tartışılır. Ama şöyle bir şansı vardı Real Madrid'de. Real Madrid'deyken sadece yılda İşte 2 lig maçı, bir kupa maçı falan derken 3 ya da 4 kez Barcelona'ya karşı o da öyle oynamak durumundaydı. Yani onun dışındaki rakipler zaten Real Madrid'in o kadar altında ki onlara karşı defansif oynama gibi bir durumu yoktu Real Madrid.
Ya şimdi şöyle bir olay da var. Capello takımı şampiyon yapmasına rağmen iyi futbol oynattırmadığı için gönderildi. Aynı eleştirileri Mourinho da aldı. Real Madrid iyi oynamıyor. Ve bu yüzden de tribünlerin hınca hınç dolmadığı maçlar da yaşadı Real Madrid.
Evet ama diğer taraftan işte Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Mesut Özil, ondan sonra Gareth Bale gibi gerçekten çok kaliteli, işte daha sonra diğerleri de geldiler. Çok kaliteli oyuncularla doldu Real Madrid. Doğal olarak bir çekiciliği vardı ama o bir türlü Real'le o Avrupa şampiyonluğunu kazanamadı. Aslında işe çok iyi başlamadı her şey onun için. 5-0'lık bir Barcelona yenilgisi çok görkemli bir maçtı, hatırlarsın. Yoksa sen mi anlatmıştın abi? Hatırlayamadım şimdi.
Ben anlatmıştım sanki.
<laughs> 5-0'lık bir Barcelona yenilgisiyle başlamıştı ama o maçtan sonra da şunu demişti. Biz daha yeni kurulan bir takımız, karşımızda 3 yıldır birlikte oynayan ve sistemini oturtmuş bir takım var demişti. Ve sonrasında işte onun ikinci yılında La Liga'yı kazandı ama Şampiyonlar Ligi gelmedi. Ve bence sonun başlangıcı da Real Madrid oldu. Yani Real Madrid'den ayrıldıktan sonra evet United'la bir Chelsea'yle bir şampiyonluğu ve United'la bir lig ikinciliği var ama hiçbir zaman o Mourinho'nun kendine has o şeyleri çalışır olmaktan biraz uzaklaştı ve sonrasında da Ercan abi normalde yapmadığı şeyleri yapmaya başladı. Normalde ne yapmazdı? Oyuncusunu basın toplantısında oyuncularını eleştirmezdi. Oyuncularıyla
United'da Drogba ile yaşadık. Dele Alli ile de Tottenham'da yaşadık bunu.
evet yavaş yavaş bu sıkıntılar ortaya çıkmaya başladı. Eden Hazard meselesi falan çok enteresan hikayeler oldu ve sonucunda da son dönemde istediklerini yapamayan bir hoca var. Ve de bence çok önemli bir şey daha oldu. Dünya futbolunda değişim oldu. Bu değişim de şu, özellikle işte Pochettino, Tuchel, Klopp gibi teknik adamlar topa sahip olan takımlara karşı ille de Mourinho gibi oynatmadan da başarılı olabileceğini gösterdiler. Yani kendilerine has başka bir oyun sistemi buldular. Ve bu oyun sistemi Mourinho'nunki gibi bir oyun sistemi değil. Tam Guardiola'nınki gibi de değil ama göze hoş gelen, zevkli ve hızlı bir oyun ortaya koymaya başladılar. Ve Mourinho birazcık demode kaldı ve kendini de maalesef çok fazla geliştiremedi.
Şu da var, oyuncusuyla kitabında okumuştum ben. Oyuncunun ayak operasyonu ameliyatına giren bir teknik direktörden oyuncuların eleştirmeye başladığı, ya bu teknik direktör bizim takımın başında olmasa dediği bir Mourinho'ya dönmek biraz zor ve ağır bir olay bence Mert.
Ya şu var tabii ki her yani futbolda teknik adamların da belli süreleri var. Yani zirvede kalabilme süreleri var. Bu birazcık uzatmanın yolu da biraz elastik olmaktan kaynak geçiyor. Maalesef şu ana kadar en azından Mourinho'nun, bundan sonra ne olur bilemiyorum ama şu ana kadar bu elastikiyetten biraz uzak olduğunu gördük. Yani eski bildiklerinin üzerine yeni bir şeyler eklemekten çok fazla haz etmediğini gördük. Yani şimdi mesela şöyle diyelim, Guardiola'nın Barcelona'sı, Guardiola'nın Bayern Münih ve Guardiola'nın Manchester City'sinin evet temel felsefesi aynı ama aynı takımlar değiller. Yani sahada oynanan oyun aynısı değil. Klopp'un Dortmund'uyla Klopp'un Liverpool'u arasında tabii ki temel mantık aynı ama oynanan oyun aynı oyun değil. Mourinho hangi takıma giderse gitsin aynısını yapmaya çalışıyor. Aynısını yapmaya çalıştığında işte Tottenham'da belki o fiziksel gücü yakalayabilecek, onun oyunu oynayabilecek bir takım yoktu. Bir takım başka sorunlar vardı. İşte her yerde aynı şeyi yapmaya çalıştığınızda da maalesef sonu çok hayırlı olmuyor. Ya ben şey kısmına çok takılmıyorum. Hani diyorlar ya işte şu takımdan gitti, şu kadar tazminat aldı. Şu takımda işte zengin oldu tazminat olarak. Yani şimdi Jose Mourinho'yu kişisel olarak tanımıyorum ama şuradan hani yıllardır takip ettiğimden, gördüğümden şunu söyleyebilirim. O tazminatı almayıp o sezon sonuna kadar Tottenham'ın başında kalıp kupa alıp gitmeyi tercih ederdi o tazminat yerine.
Bir de tabii sözleşmeyi yapanlar, 4 yıl 5 yıllık sözleşmeleri seven bir teknik direktörden bahsediyoruz. Yalnız Levy'nin en son Tottenham'ın sahibinin bu çağa biraz daha ayak uyduracak, oyuncuların o psikolojik yapısını anlayacak ve hücum yönünde biraz daha atak gözüken bir teknik direktörle anlaşmak istiyoruz demecini okuduğumda biraz şaşırdığımı söyleyebilirim. Demek ki Mourinho'dan hiç umutları kalmamış.
Ercan abi, ben olayı biraz daha geliştireyim. Birçok Tottenham'lı da hani Daniel Levy'den daha çağdaş bir başkan arıyorlar. Yani hani <laughs> yönetebilecek o öyle bir durum da var.
Doğru, o da doğru.
O da çok eleştiriliyor. Çok çok fazla eleştiriliyor kararlarından dolayı. Yani hani geldiğimiz noktada Pochettino niye gitti? Şu anda herkes onu birbirine soruyor. Hani o sırada evet işler kötü gidiyordu. Bağ kopmuş gibiydi ama hani bundan daha kötü olabilir miydi Pochettino gitmesi?
Acaba Avrupa Ligi, o Süper Lig konusunda tavır göstermek istemesi Tottenham için bardağı taşıran son damla olmuş olabilir mi Mert?
Öyle olduğunu zannetmiyorum. Çünkü son gelen bilgi şu. Bu da şu, işte şimdi yorumculuk yapan Jamie Redknapp, eski futbolcunun kayıtları çıktı. Ses kaydı bir yerde yakalamışlar. O anlatmış neden Lig Kupası finalinden birkaç gün önce kovulduğunu. Anlaşmaya göre Kovulduğu sıradaki sıralaması da tazminata yansıyormuş. Yani eğer ilk 5'teyken işte ilk 4'teyken kovulursa öyle, ilk 6'dayken Daniel Levy'nin şu hazır takım 8. iken kovalım, hani bir maç kazanır bir üste çıkar, kovduğumuzda daha fazla para veririz diye o sıralamadayken kovduğunu söylüyor. Yani öyle Avrupa Süper Ligi ile falan ilgili bir şey değil. Onun birazcık üfürmece tabiri caizse olduğu konuşuluyor.
Şimdi İngiliz basına baktım. Son bölümde şunu değerlendirebiliriz kısa olarak. Rota İskoçya mı diye bir soru var İngiliz medyasında. Olabilir mi böyle bir şey? Yani adayı bırakmayacak. Belki İngiltere olmayacak. Ama İskoçya'da kim var İskoçya'da diye düşünüyorum. Mourinho ile çalışacak Celtic var, Glasgow Rangers var.
Evet, Rangers'ın başında Gerrard var. Gerrard bir yere gitmezse şu anda Gerrard'ı Rangers'ın bırakacağını düşünmüyorum. Yani Gerrard giderse gider. Ama Rangers bırakmaz. Celtic'in başına gelir mi bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki şu anda artık bundan 5-6 yıl önceden çok farklı bir durum var. Artık üst düzey Avrupa liglerinin en üst düzey takımlarından bir tanesi. Yani kimleri sayarsın? O Avrupa Süper Ligi'ndeki takımları falan düşün. Hiçbirinin Jose Mourinho'ya teklif götüreceğini zannetmiyorum. Yani şu anda biraz kendini kanıtlaması için belki ya İskoçya'ya ya da işte ne bileyim Portekiz'e geri dönmesi ya da o daha alt seviyede bir takım alması gerekecek.
Jose, ben biraz daha hayal kurayım. Bence onun Portekiz milli takımının başına bir geçmesi lazım.
Aa, olabilir. Ama daha önce biliyorsun şöyle bir açıklaması var. Hani artık emekli olmak üzereyken şey yaparım diye. Hani milli takımın başına geçmek isterim ama emekliliğim geldiğinde onun itirafı mı olur giderse onu bilemiyorum tabii.
Mert, çok teşekkürler. Yine bir ateş arabalarının sonuna geldik. Bir üstadı konuştuk, Jose Mourinho'yu ve bugünlerde neler yapabileceğini değerlendirdik. Tekrar buluşmak dileğiyle.